Minecraft ama her koştuğumda OP eşyalar geliyor. Bu OP eşyalar ile oyunu bitirmeye çalışıyorum. Dostlarım, bugün OP eşyalar ile oyunu bitirmeye çalışacağım. Ve OP eşyalar ise koştuğumda geliyor. Aynı şöyle. Evet, bayağı bir envanterim doldu şu an. Oo, bayağı da iyi şeyler gelmiş. Ne gelmiş? Peki tamam, şunu giyelim. Ölme totem elime gelsin abi şimdiden. Şunları atacağım. Kürek lazım olabilir. Şimdilik seni alacağım. Umarım bir kazma güzel bir set verir. Yoksa böyle çok zor bir şekilde yapacağım. Hemen şöyle yapıyorum. Daha fazla koşuyorum. Daha fazla koşuyorum. Elitra verdi. Çok iyi. Oo, netherite bot. Hemen giyerim. Abi bunlar da çok kötüymüş. Sen gözlerimi kapatıyorsun. Gözlerimi kapatmasam belki olabilirdin. Yüzleri atabilirim. Elitra'yı şimdilik giyerim. Hemen şöyle hızlıca atıyorum tekrar. Gözler dursun bu arada. Gözler çünkü lazım olacak bana. Şu güzelmiş. Biraz daha koşalım. Biraz daha koşalım. Tekrar bakalım. Ne gelmiş? Koruma 3, koruma 3. 50 tane büyülü elma gelmiş. Çok iyi. Yemek sıkıntım da kalmadı artık. Hadi end portalını bulalım. Ne tarafa doğru? Bu tarafa doğru gideceğim. Şimdi şöyle bir sıkıntım var, ben koşamıyorum. O yüzden mecbur böyle yürüye yürüye gideceğim her tarafa. Bakalım ne kadar sürecek. Bunları da bu yüzden aldım zaten. Biraz hiç değilse yardımcı olur. Veya full koş ya. Koşa koşa gitsem de bir şey olacağını düşünmüyorum. Şuralarda bir yerlerde. Şuraya doğru geliyorsun. Şuradan direkt şöyle bir aşağı kazalım. Aa, geldim. Geldik. Tamam, çok iyi. Şimdi bakalım portal odamız nerede? Aa, sonunda. Sonunda. Hemen kır bunu. O iki tane göz de varmış. Çok iyi, çok iyi. Yine alttan koyacağım. Allah'ım koşamıyorum ki. Hadi gidelim. Hiç uğraşmayacağım. Şöyle. Şöyle şöyle.
Öleceksin. Öleceksin. Hayır. Az daha dur burada. Az daha. Bir tane daha. Oo, patlattım. Çok iyi. Patlattım da öldürdüm. <laughs> Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Enderman abi sen de beni bir bırak.